Yönetti. Çok iyi, iyi, kötü, çok kötü. Bizi izleyenler de lütfen mesaj atarlarsa, yorum yazarlarsa, beğenirlerse.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi yönetti Yücel. Çok iyi yönetti.
Evet, ben de aynı fikirdeyim.
Tebrik ediyorum Cihan'ı.
İlk defa, ilk defa hakem konuşmuyoruz. İlk defa hakemin kararları düzgün. Bir ara e, Osimhen'in düştüğü pozisyonda penaltı zannetti herkes. Ben de öyle düşündüm. E, ondan sonra out'u gösterince dedik ki ha, doğru karar. E, yani bugün e, ilk defa hakem konuşmuyoruz. Bence de çok iyi yönettiğini düşünüyorum.
Bu Yücel, bu akşam hakem, bu akşam hakem konuşulmayacak.
Cihan Aydın'ın.
Hakemlik bir şey yok. Hakemin çalması gerekenleri çaldı. Karar vermesi gerekenleri de çok iyi yorumladı. Çok iyi kararlar aldı. Bu akşam Cihan Aydın'ı konuşan ayıp eder. Çok ayıp eder. Bırakın e, Cihan Aydın, Cihan'ı, Cihan Aydın'ı. Kardeşim, Trabzonspor'u konuşun. Gücünü, fiziksel gücünü, taktiksel anlayışını. Galatasaray'da sonradan oyuna girenlerin iyi oynayamadığını konuşun. Pozisyon bulmakta zorlandığını konuşun Galatasaray'ın. Her şey, goller hep Osimhen'den bekleniyor. Sané, Sané. Yine döndün eski ayarlarına Sané. Yok. Bir iki hafta evvel çok iyiydin. Yoksun sonra. Yoksun Sané. Ben anlamış değilim. Niye böylesin çözemiyorum. Allah Osimhen'in yardımcısı olsun. Allah sakatlık vermesin. Osimhen sakatlanırsa Galatasaray'ın kazanma şansı maçları o kadar aşağıdaki.
Çok zor.
Çok zorlanırlar. Çok zor. Yatıp kalkıp Osimhen'e dua etsinler. Sakatlanmasın. Moral ve motivesi bozulmasın. Yoksa kim gol atacak? Yoksa kim skorboardu değiştirecek? Kim var bana söyleyin. Hangi futbolcu Galatasaray'ın skorboardu değiştirecek? Lütfen ya. Sané mi? Asla. Barış Alper mi? Asla. Yunus Akgün zaman zaman. E kim gol atacak abi? Icardi. Zaten son yirmi dakika alınıyor oyuna. Kim atacak golü Galatasaray'da? Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta her takımda golcü arayışı var. Gol atamıyorlar. Skoru yansıtamıyorlar. Skoru bulamıyorlar. Yok. Vallahi yok, billahi yok. Bu akşam Galatasaray, söyleyin bana ya. Söyleyin lütfen, söyleyin ya. Ne yaptı Osimhen'in haricindekiler? Ne kadar oynadı? Ne verdi takıma bugün? Ya Ka- şey Okan hocam, sen Kaan'ı Kaan'ı alıyorsun öyle ya. Rakibin Trabzonspor hocam. Yanlamasını oynayan, geri paslarıyla meşhur olan Kaan'ı alıyorsun oyuna hocam ya. Yapma hocam. Biz bu futbolun içinden geldik, içinden de geçeriz. Gerçekten geçeriz hocam. Yapma. Hoş değil. Ben gazeteci olsam bunları sorardım sana.
İsma İsmail Jakobs, Kaan Ayhan, Icardi, Ahmet Kutucu değişiklikler.
Soracak çok soru var sana.
Kral, tabii şimdi e, bu konuyu da Galatasaray'la ilgili söyleyeceklerini söyledin.